Siz bana 2 madalya söz vermişsiniz. Sözünü tutur musunuz?
Ne koşuyor dedim, derecesini sordum. Bana 45-44 dedi. Yani görme engelli birinin bunu koşması mümkün değil dedim.
İkinci olmak, üçüncü olmak, dördüncü olmak çok fark etmiyor.
80 bin kişiye İstiklal Marşı'nı dinletmenin zevki bambaşka bir şey.
Son 50 metrede gözlerimi kapattım. Tam vücudumla koştum. Kafamda eşim, ailem, tüm milletimiz, sadece bunların adıyla koşuyorum. Finişi geçtiğimizde sadece bayrağımızı gördüm. Şanlı bayrağımızı gördüğüm zaman birinci olduğumu anladım.
Serkan, sen milli formanın hakkını gerçekten vermişsin. Serkan, senin sayende biz bugün yine İzmir'deyiz ve tanıyacağımız 4. paralimpik sporcusun sen. Sen de yüreğiyle yarışan bir savaşçısın. Senin hikayenin en başına dönmek istiyorum ve en basit soruyu sorarak başlayacağım. Koşmayı nasıl keşfettin?
Okuldaydım yani lise...
İran'da mıydın?
Tabii lise zamanı. Teneffüs saatinde geldim, büfeden bir patates aldım. Bir çocuk bunu benim elimden çarptı, koştu. Ben de bunun arkasından koştum. Patatesi aldım elinden. Sonra bu anı spor öğretmenimiz gördü. Beni çağırdı. Serkan buraya gel. Sen ne yaptın? Dedim hocam benim patatesimi aldı. Dedi sen biliyor musun bu kim? Bu lise okullarında milli takımında koşularda. Sen buna nasıl yetiştin? Burada bir yarışabilir misiniz? Yarıştık. Ben bir 5 metre 6 metre bu çocuğa yendim.
Hızlı koşan çocuk patatesini çalmasaydı, başka biri senin patatesini çalsaydı belki de bu yol buraya gelmeyecekti.
Tabii ben burada değildim. Aynen, belki de ben milli sporcu olmayacaktım.
Çok enteresan.
Sonra beni bir il şampiyonluğuna götürdüler. İl şampiyonluğunda İran rekorunu kırdım. Hiç inanmıyorduk. Ben de hiç sevinmiyordum. Yani çünkü çalışmamıştım. Bana heyecanla sen İran rekorunu kırdın. Tabii çok sağ olun, teşekkür ederim. Ben eve gitmem lazım.
Koşabildiğini, çok yetenekli olduğunu gördün, anladın ve herkes gördü, anladı. Peki seni en çok ne kamçıladı?
Bir gece televizyonu açtığımda kimin olimpiyatların oyunlarının 100 metre finalını 9-10 saniyesinin içerisinde biri birinci oldu. 80 bin kişi bunları alkışladı. Bu ne güzel bir şey ya. Bu çok farklı bir şey. Keşke ben de böyle olsaydım.
Serkan, sen tüm vücudunla koşan bir atlettin ve her parçan sana eşlik ediyordu. Ama anladığım kadarıyla bir gün gözlerinin artık sana eşlik etmediğini fark ettin. Bunu nasıl fark ettin ve ne hissettin? Çok merak ediyorum.
Bir gün yarışlarda çizgiyi daha iyi göremedim. Sonra anladım ki evet, ben gözlerimin ışığını kaybediyorum. Final koşusunda altın madalya hak ettiğim zaman da maalesef çizgiye ayağımı bastığım zaman diskalifiye oldum. Çok üzüldüm. Ben normallerde koşuyordum, çok iyi bir sporcuydum. İran rekortmeniydim ama dedim ki ben bu sporu bırakmam ve inşallah hakkımı alacağım.
Aslında hepimiz bir sabah uyandığımızda engelli olabiliriz. Ama bu hayatın sonu anlamına gelmiyor.
Aynen.
Sen ki belki de kariyerinin en tepe noktasında artık bir engelin olduğunu fark etmiş bir sporcusun. Engel olarak görünen şeyi sen üzerinden atlamışsın ve çok daha hızlı devam etmişsin. Bu demek değil ki tabii ki hepimiz aynı azmi gösterebilelim ama herkes için bir nokta, bir yol var diye düşünüyorum. Sen hep yolunu çok bilmişsin. Paralimpik oyunlarına katılacağından sanki hep biliyormuşsun. Nasıl bu kararı verdin ve nasıl bu kadar emin oldun
İzmir'de antrenmana geçtiğim zaman sanki Fransa'da, Paris'te stadyuma geçiyordum. 80 bin kişi beni izliyor. Belki de milyonlarca insan.
diye hayal ediyordum.
Tabii, tabii aynen öyle. Bize bir Paris'i engellemiştiler. Ama ben her zaman kendimi Paris'in içerisinde stadyumda görüyordum ve kazanmama da emindim.
Serkan'a şöyle söylerim. En son kim başarır? Aklında başaran. Yani sen aklına şöyle bir şey taksan, ben başaracağım diye emin ol başaracaksın.
2022 Ocak, Şubat aylarında gençlik arkadaşımın biri aradı beni. Ya dedi, benim tanıdığım bir görme engelli sporcu var dedi. Yardımcı olur musun dedi. Ne koşuyor dedim, derecesini sordum. Bana 45-44 dedi. Şok oldum yani, güldüm. Ya emin misin dedim, senin dünya rekorundan haberin var mı?
Ayhan Bey hiç inanmadı. Dedi ki böyle bir sporcu olamaz. Yani dünyada yok zaten. Şimdiye kadar bu neredeydi?
Video atalım dediler. Video geldi, açtım. Evet, Serkan koşuyor. Bu yarışta Türkiye'de Erzurum'da yapılan bir yarış. Türkiye rekoru Serkan tarafından kırılmış. Hemen kapattım, telefonla sarıldım.
Dedi bak ben İstanbul'a geleyim mi sen Ankara'ya geliyor musun şimdi? Gelirim Sayın Başkanım. Beni Ankara'ya götürdüler. Orada federasyona geçtiğimizde birisi geldi. Ne içersiniz? Kahve, çay. Ayhan Bey dedi bak hiçbir şey bunlara ikram etmeyeceksin. İlk bunları doktora götüreceğiz. Bunu onaylasın gözlerini. Doktor onayladı, dedi Ayhan bu görmüyor zaten, çok az görüyor. Ayhan Bey ilk defa bana sarıldı. Dedi ki bak ben kimsenin görmediğinden bu kadar sevinmemiştim. İyi ki körsün.
Oradan başladı benim hikayem. Türkiye'ye geldim. Sayın Başkanım, Sayın Bakanımla konuşuyor. Sayın Bakanım, bu çocuk çok yetenekli. Yemin ederim bu iki altın madalya kazanacak. Sayın Bakanım söylüyor ki tamam, bunu dediğini yaz imzala. Olmazsa ben seni görevden alacağım. Çocuğun da vatandaşlığını iptal edeceğim. Tamam, yazıyor, imzalıyor. Şükürler olsun hem Sayın Ayhan Bey çok uğraştı. Bir de en son dakikalarda Sayın Murat Aksu çok destek oldu. Paralimpiyat Komitemizin başkanı.
Bana Serkan'dan bahsetti. Dedi ki bizim Serkan Türk asıllı dedi. Serkan Türk vatandaşı yaparsınız ve yarışlara katılırsa Serkan'dan 2 altın madalya sözümüz var dedi. Tabii bu beni heyecanlandırdı. Yani çok önemli bir şey. Bir de çünkü atletizm ülkemizde maalesef zayıf olduğumuz branşlardan biri. İlham kaynağı olacak, bize önderlik edecek sporcuya ihtiyacımız var.
Japonya'ya gelelim. Dünya şampiyonası. Şampiyon oldun ama bu sıradan bir birincilik değil. Bize o iki salise hikayesini anlatır mısın?
Asli rakibim Amerikalı bir çocuk, sporcu. O da dünya rekortmeni. Yarış başladı. Tam vücudumdan koştum ama daha hızlandım, daha hızlandım ama beraber geçtik. Beraber geçtiğinde kim birinci oldu anlamadım. Sonra ekranlarda gösterdiği zaman Sayın Ayhan Bey bana söyledi ki Serkan gel, gel, gel. Şampiyonluk rekoruyla kırmışsın, birinci olmuşsun. Hiç inanmıyordum. Ve dünyanın rekorunu ülkemizin adına yazdırdım. Şimdi 100 metrede T12 Türkiye'ye ait dünyada.
Ve oradaki fark iki salise miydi aranızda?
100 metrede 2 salise.
Serkan, sen Paris'e yarışıp yarışmayacağı belli olmadan giden, katılan belki de tek atletsin. İnanılmaz bir hikaye. Aksiyon filmlerini aratmıyor gerçekten. Bir anlatır mısın orada neler yaşandı?
15 gün falan önceden bir mail aldık. Biz bu sporcuyu paralimpiyatlara alamayacağız. Ben bunu duyduğumda çok üzüldüm. Çok ağladım. Herkes üzüldü. Ayhan Başkanım çok üzüldü. Çünkü biz en azından bir altın madalyanı kaybedeceğiz. Sayın Murat Aksu aradı. Dedi bak kardeşim ben seni Paris'e götüreceğim.
Kafilemiz 94 kişiydi. Son birkaç gün kala Serkan yarışamaz dediler. Serkan'a inancımız tam olduğu için yok dedim, biz Serkan'ı da kafileyle götürüyoruz.
Köye gittiğimizde akreditasyon yapacağız tabii ki. Serkan'a hayır yapamazsınız dediler. Ne olacak? Koşamazsınız ve köye giremezsiniz denildi. Biz saatlerce bekledik.
Herkes havalimanından otobüslere bindi köye taraf. Serkan bir ayrı arabayla otele doğru gitti. Herkes orada çok mutlu. Tabii paralimpiyatlara gelmişiz ama benim hiç hakkım yok. Köye gitmeye falan hiç hakkım yok.
Yani bu kadar emek, bu kadar beklenti ve haksız bir yere sizi koşturmuyorlar. Bir gerekçe de sunamıyorlar yani.
Açılış töreni başladı. Şimdiye kadar bize bir haber gelmedi.
En son biz tabii köye giremeyince mahkemeye müracaat ettik bununla ilgili.
Bir panik halimiz de var. Söz vermişiz Sayın Bakanımıza, demişiz ki bu dünya şampiyonasında hem 100 metrede hem 400 metrede şampiyon olacak. Böyle bir beklenti var. Olmasa ne yapacağız?
Serkan her gün bazen iki, bazen üç antrenman yaparak Paris sokaklarında çok iyi bir şekilde yarışlara hazırlandı. Ve biz bütün yargı sürecini o süreçte takip ettik.
Ama Serkan çok güçlü. Serkan hiçbir zaman umudunu kaybetmez. Gideceğim bu yarışa diyordu.
100 metre yarışına bir gün sadece zaman var. Hiç haber yok. Başkanımı aradım. Sayın Başkanım, son kahvemizi içelim mi? Paris'te. Belki de ben yarın yarışta olmayacağım. İstanbul'a döneceğim.
Yarışından bir gün önce saat 6-6.30 gibi biz Serkan'la bir sokakta oturmuş kahve içiyoruz.
O anda başkanımızın telefonu çaldı. Dedi Serkan, Sayın Murat Aksu arıyor. İnşallah iyi haberler duyacağız. Geçtik, bir sakin bir yer bulduk. Sayın Murat Aksu açtı telefonu. Siz bana 2 madalya söz vermişsiniz. Sözünü tutur musunuz? Biz yine anlamadık ne olduğunu. Dedi mahkeme karar vermiş, Serkan yarın koşacak.
Koşacağım dedi. <laughs>
Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani orada delirmiş gibi bir hal. Herkes bize bakıyor ne oluyor diye.
Ve Serkan'ın haberini aldığımız gün muhteşem bir sevinç içine boğulduk.
Ben o gece hiç uyuyamadım. Gece saat 3'e kadar uğraştılar. Göğüs numaram çıksın, kartım çıksın. Çünkü hiçbir şeyim yok. Beni yani bu sporcu yok.
Hemen hızlı bir şekilde özel bir araçla sahaya gönderdiler.
En önemli rakibim Amerikalı. Finaldan önce ben bu Amerikalı'nın yanına gittim. Hayırlısı olsun ikimize de. El uzattım. Bu benim elime bir çarptı. Dedim önemli değil. Yarışa geçeceğiz. Orada anladım ki bunun morali iyi değil. Yani ben bunun motivasyonunu karıştırmışım. Start verildiği zaman sanki herkes benim kafamda. Paralimpik Komitesi Başkanı kafamda, Federasyon Başkanı kafamda, eşim, ailem, tüm milletimiz. Sadece bunların adıyla koşuyorum. Amerikalı iyi gidiyordu. 40 metre, 50 metreden sonra daha gözlerimi kapattım. Tam vücudumdan koştum. Sanki saçlarım da benden koşuyor. Finişi geçtiğimizde stadyumda bir sesler duyuyordum mikrofondan. Serkan Yıldırım, Serkan Yıldırım ama hiç anlamadım. Bu Serkan Yıldırım ne oldu? Birinci oldu, ikinci oldu, üçüncü oldu. Hiç anlamadım. Sonra yavaş yavaş büyük bir ekran var. Onun yanına geçtiğimde dedim belki de onu da yazar. Sadece bayrağımızı gördüm.
Şanlı bayrağımızı gördüğüm zaman birinci olduğumu anladım.
Ama ben bağırıyordum. Serkan birinci oldu. <laughs> Çünkü ben gördüm. <laughs> Çizgiyi ilk Serkan geçtiğini ben anladım. Sonra annemlere söyledim. Gördünüz mü Serkan birinci? Yani bilmiyorsunuz nasıl bir duyguydu, nasıl bir duygu.
Ağlama krizine girdim. Sahaya atladım. İlk sarılan ben oldum. Yani inanılmaz bir duygu.
O 80 bin kişilik statta ki full dolu olduğu bir anda 80 bin kişiye İstiklal Marşı'nı dinletmenin zevki bambaşka bir şey. O mutluluğu bize yaşattığı için Serkan'a minnettarız.
Ama 2 gün sonra bir kötü haber aldık. Serkan diskalifiye oldu. Benim için yine hayatın sonu değildi. Bu da bir başlangıç. Burada da bir tecrübe almam gerekiyor.
Her ne kadar madalyası geri alınsa da biz burada o süreçte dahil etse de İstiklal Marşımızı dinletmeyi geri alamadılar. Biz o marşı dinlettik orada. O bizim için inanılmaz göğsümüzü kabartan bir olaydı.
400 metrenin yarışmamı engellediler. 100 metrenin madalyasını alacağız. Şükürler olsun ki milletimin adına mehcup olmadım.
Paris'te o çizgideyken kalbinde ne vardı çok merak ediyorum.
Çok farklı bir Serkan'dır orada. Çok güçlü bir Serkan. Çünkü bu gücümü milletimden aldım, ülkemden aldım. Birinci olduğumda çok sevindim ama çok şaşırmadım. Çünkü bu ülkenin milleti beni dua etmiştir. Ben de bu madalyanı onlara armağan ettim ve getirdim.
Serkan, sen milli formanın hakkını gerçekten vermişsin. Bu formayı Ülker destekliyor. Ülker'in seni desteklemesi sana nasıl hissettiriyor?
Çocukken mahallemizin marketine giderdim çikolata almaya. Ülker'in çikolatalarını çok severdim. Bir gün beni aradılar. Serkan, Ülker sana sponsor olmuş. O kadar sevindim ki koskoca Ülker bana sponsor olacak. Çok bize destek oldular. Çok emek verdiler. Her zaman Paris'te bizi takip ediyordular. Yarışacak mı, yarışmayacak mı? Desteklerini yerine getirdim ve altın madalyanı ülkemize kazandırdım.
Sohbetin en başında bana dedin ki gözlerimdeki ışığı kaybettim. Ama sen kalbindeki ışığı parlatmışsın ve burada da hepimize yansıttın. Bize çok güzel şeyler hatırlattın. Hayata dair, kendimize dair. Çok teşekkür ederim. Yolun hep açıkmış zaten. Hep de açık olsun.
Her zaman bizi dua edin. Şunu bilin ki o bir salise Serkan değil, milletimizin duasıdır.
O zaman Serkan koşacağım dediyse koşacaktır. Ve gerçekten de öyle oldu. Koştu.